Seçim çalışmasıyla örgütlü bir şekilde bunun organize edilmesine ilişkin bir talep var. Doğru da bir talep bu. Ya partilerinizde arkadaşlar, bulunduğunuz, çalıştığınız partilerde bunu lütfen siz de zorlayın. Çünkü biz aslında 7 Haziran seçimlerinden önce böyle bir çalışma yapmak istedik. Bütün partileri aslında bu bir şey, bizim içimizden de çok fazla insanın dile getirdiği bir talep bu. Demek ki aslında istek var. Biz hani Urla'da bir demokrasi platformu kuralım, bunda bütün partiler yer alsın ve tepki gösterin. Bana kalırsa AKP'nin yer almaması lazım ama bunu yine tartışabiliriz. Dolayısıyla herkes partisinde eğer bunu gündeme getirirse, çünkü biz mesela partiye gidiyoruz, partilere gidiyoruz işin doğrusu. Partilere gittiğimizde bu konuda genellikle tepkisizlikle karşılaşıyoruz. Bir psikolog olarak söyleyeyim ki, bir davranışı söndürmenin en iyi yolu tepkisiz kalmak. Çünkü itiraz ettiğinizde negatif pekiştireç, kabul ettiğinizde pozitif. Dolayısıyla ben partilerden, ya Vatan Partisi'ni ayırt ediyorum hakikaten. Onlara ne zaman gittiysek sağ olsunlar yardımcı oldular, geldiler, bütün toplantılara katıldılar. Bulunduğunuz bütün partilerde arkadaşlar ne olursunuz söyleyin, bu platforma katılsınlar. Çünkü önümüzdeki dönemde böyle bir platformu oluşturacağız. Evet, Urla'da bizim çok ciddi bir sıkıntımız yok aslında. Hani %60'lara varan bir ya da demokrasi cephesi diye baktığımızda AKP'nin oranı %18. Demek ki bölücüler ve gericileri ayırdığımızda %80'ler civarında bir şey var. İyi bir unsur var ama bunu daha ileri taşımalıyız. Çünkü burada bir örnek oluşturursak Türkiye'de de aslında bu uygulanabilir.
Yetmez, yetmez.
Bir göreviniz de daha var demek ki hepimizin. Bulunduğumuz partide biz çünkü önümüzdeki 15 gün içerisinde yeniden gideceğiz bu partilere. Yeniden diyeceğiz ki hatta Berin Hanım'ın önemidir. Hiçbir şey yapmıyorsak WhatsApp grubundan örgütlenelim dedi. Dolayısıyla bu hakikaten sizin söylediğiniz çok temel bir ihtiyaç. Biz partilere gideceğiz. Sizden çok yardım istiyorum Mustafa.
Haki Bey'den.
Sizden.
Onun için burada zaten.
Bundan sonra
Ercan Bey, sizden destek istiyorum. Hocam, burada partilerde belediye meclis üyesi arkadaşlar, onları sıkıştırıyorum. Dolayısıyla sizden yardım istiyorum, bu demokrasi platformunu oluşturalım.
Bundan sonraki toplantımız için.